Sen olmasan öldürmek ne? Zindanlarda çürümek ne? Korka korka yaşamak ne diyeceğiz hep birlikte. Az önce ezanı dinledik. İkinci bir ezan olabilir. Ezan okunurken şarkı türkü söylemiyoruz. Şarkı türkü söylersek hakaret olur. Konuşursak hakaret olmaz. Ezan namaza çağrıdır. Dar anlamıyla namaza çağrıdır. Geniş anlamı da vardır bunun. Geniş anlamı da şudur. Biz bu topraklarda burada yaşıyoruz. İddiamız odur ki günde beş vakit bu ezanı okutuyoruz, okuyoruz. Biz buradayız, vatanımız bizim bir iddiadır aynı zamanda. Bakınız ne güzel söylemiş çağımızın en büyük devrimcisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Yurtta barış, dünyada barış demiş. Dünyayı bir küresel terör sarmışken Paris'te, New York'ta, Gaziantep'te, İstanbul'da, dünyanın her bir yerinde bombalar patlarken yüz yıl öncesinden bunu görüp söylemiş. Bir devletin güçlü olması tankıyla, topuyla değildir. Kasasındaki dolarları, euroları, levaları, liraları değildir. Artık çağımızda bir devletin güçlü olması demek, demokrasinin gelişmiş olması demektir. Eğer sadece nüfus olsaydı, eğer sadece para olsaydı, eğer sadece tank top olsaydı, dünyanın en saygın devleti Çin olurdu. İsviçre, Türkiye'nin bir vilayeti kadar ama dünyada çok saygın bir ülke. Onun için Bulgaristan'ın saygın bir ülke olabilmesi için, Türkiye'nin saygın bir ülke olabilmesi için, güçlü olabilmesi için demokrasinin güçlü olması gerekir. Nedir demokrasinin güçlü olması? İnançlar, etnik kimlikler. Bir insanın etnik kimliği, dini, mezhebi onun şerefidir. Hiç kimseyi ilgilendirmez benim Türklüğüm, benim Müslümanlığım. Bu benim aidiyetimdir, bu benim şerefimdir. Devlet bu işlerle ilgilenmez. Yunan Yunanlılığıyla gurur duyacak, Bulgar Bulgarlığıyla gurur duyacak, Türk Türklüğüyle gurur, gurur duyacak, Ortodoks Ortodoksluğuyla gurur duyacak, Müslüman Müslümanlığıyla gurur duyacak. Devlet kör olacak hizmet verirken, yol yaparken, elektrik verirken, işe alırken, hizmet ederken, sağlık hizmeti verirken, eğitim hizmeti verirken hangi devlet olursa olsun, ister Türkiye Cumhuriyeti, ister Almanya, ister Bulgaristan, ister Yunanistan, ister Kazakistan, ister Rusya, devlet yurttaşına hizmet verirken kör olacak, kör. Onun etnisitesine bakmayacak, onun inancına bakmayacak, eşit hizmet verecek. İşte bunu yaparsa zengin olur, işte bunu yaparsa mutlu olur, işte bunu yaparsa dünyanın saygın güçlü ülkelerinden birisi olur. Sizler Bulgaristan vatandaşısınız. Ama etnik kimliğiniz Bulgar değil. Bunu haykıracaksınız korkmadan, inançla. Ama Bulgaristan'ın kalkınması için de çalışacaksınız. Çünkü Bulgaristan vatandaşısınız. Bizler Türkiye'den gelen siyasetçiler sizi yönlendirmeye değil, sizinle gönül bağımız olduğu için, sizinle duygu bağımız olduğu için buradayız. Türkiye'den gelip sizi yönlendirmek isteyen, sizi yönetmek isteyenlere de şöyle elinizin tersiyle hadi oradan bir deyin bence. Hadi oradan demeniz lazım. Böyle bir hakkımız yok. Ama sizinle bağ kurmaya, sizinle gönül gönüle, sizinle omuz omuza, sizinle yürek yüreğe olmaya ihtiyacımız var. Sizin elinize diken bassa bizim kalbimiz acır. Sizin parmağınızı kesseler bizim kolumuz kopar. Ben hemen şu dağların arkasındaki doksan dört yıl önce Drama'dan göç etmiş bir ailenin çocuğuyum. Kayınpederim Kırcaali'den göçmüş bir ailenin çocuğu. Sizinle bağımız var. Onun için buradayız. Sizi yönlendirmek, yönetmek, Türkiye'nin iç siyasetine alet etmek, oy devşirmek için burada değiliz. Gönlümüzü sizinle buluşturmak için buradayız. Bir inançla yola çıkıp insanlık tarihine baktığınızda insanlık tarihi özgürlük mücadeleleriyle doludur. Demokrasi mücadeleleriyle doludur. Sizin de burada yıllardır süren bir mücadeleniz var. Onu yakından takip ediyoruz. Hiç merak etmeyin. İnsanlık tarihinde hep haklı olanlar kazanmıştır. Zaman onları hep haklı çıkarmıştır. Sizin mücadeleniz haklıdır, doğrudur. Yolunuzdan vazgeçmeyin. Hani ne diyor Pir Sultan Abdal? Kadılar, müftüler fetva yazarsa, işte kement, işte boynum asarsa, işte hançer, işte kellem keserse, dönen dönsün, ben dönmezem yolundan diyor.
Hepinizi bir Balkanların Rumeli'nin bir çocuğu olarak, oralardan gelmiş bir ailenin evladı olarak, evladı Fatihan olarak hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hepiniz hoşça kalın, sağ olun, var olun.
Sözü Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri Profesör Doktor Kamil Okyay Sındır'a veriyorum.
Öncelikle aramızda bulunan ve bu coğrafyada acıların gözyaşının bu coğrafyasında, Balkanlarda, Bulgaristan'da şehitlerimizi rahmetle anarak başlamak istiyorum. Aramızda bulunan şehit yakınlarımıza şükranlarımı, minnetlerimi sunmak istiyorum. Aramızda bulunan gazilerimize uzun ömürler, sağlıklı, güzel bir yaşam onların ve onların aileleriyle hepimizle birlikte olsun diliyorum. Hak ve Özgürlükler Hareketimizin çok değerli Genel Başkanı, bütün yöneticileri, bütün milletvekilleri, evet, Türkiye Cumhuriyetimizden birlikte geldiğimiz milletvekili arkadaşlarım, yavru vatanımız ki askerlik görevimi yapmaktan büyük bir onur duyduğum yavru vatanımızdan gelen çok değerli milletvekili arkadaşlarım, gerek Türkiye'den gelen, gerek burada e, mücadele eden sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli başkan ve yöneticileri ve tabii ki siz değerli, kıymetli Bulgaristan Türk'ü soydaşlarımız, kardeşlerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla ve Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da en içten selamlarıyla saygıla, saygılarımla selamlamak istiyorum. Evet, Balkanlar acının, gözyaşının ve göçün ve acı ve gözyaşı içerisinde yaşanan göçün bir coğrafyası. Önceki Sayın Vekilim Muharrem İnce gibi benim de atalarım, dedelerim aynı yerden, hemen dağın öbür tarafında Drama'dan gelmişlerdir İzmir'e. Biz de o orada doğup büyüdük. Ama bu coğrafyanın acısı ve gözyaşı sadece buradan gidenlerde değil, bütün Türk milleti kalbinde, duygularında yaşıyor, yaşamaktadır.
Şimdi çok şehit verildi. Bu milleti onuruyla yaşatabilmek için, bu milletin dinini, dilini yaşatabilmesi için tarihimizde çok şehitler verdik. Zulme ve baskıya boyun eğmeyen bu milletin devamlılığı için çok şehitler verdik. Ana vatanımızda kurtuluş mücadelesi yaptık ve bir cumhuriyeti yeniden ayakları üstünde milletimizin varlığını sürdürebilmesi için ayakları üzerine kaldırdık. Yeniden doğduk. Başta Mustafa Kemal Atatürk'ü buradan anmak istiyorum ve silah arkadaşlarını ve o uğurda bağımsızlık ve özgürlük uğrunda verdiğimiz şehitlerimizi de bir kez daha saygı ve rahmetle anmak istiyorum. Acı ve gözyaşı bitmiyor. Ana vatanımızda, dünyanın her yerinde terör kol geziyor. Savaş, kan, gözyaşı, anaların yüreği ağlıyor. Babaların yüreği ağlıyor. Evlatlar öksüz, yetim kalıyor. Ama zafer her zaman için doğru, dürüst ve insanlık yanında olanın olacaktır. Şehitlerimizi anıyoruz. Bugün Türkan bebeği anıyoruz burada. on sekiz aylık ama anasından, babasından, dedesinden, büyüklerinden öğrendiği sözcüklerle anne, baba demeyi bilen, kendi dilini söylemeyi, konuşmayı bilen on sekizinde, on sekiz aylıkken yitirdiğimiz Türkan bebek, şehidimiz. O kadar şehidin bize o canlarını feda ederken, o canlarını verirken, gözlerini kırpmadan verirken, o şehitlerimizin bize bir emaneti, bizim onlara bir borcumuz var. Onların uğrunda şehit oldukları, uğrunda şehit oldukları o değerler için bizlerin birliğimizi, beraberliğimizi asla bozmamamız gerekiyor. Değerli dostlar, yoksa o şehitlerimizin kemiklerini sızlatırız. Yoksa burada bu anmanın hiçbir kıymeti, hiçbir değeri olmaz ve kalmaz. Onlara olan borcumuz birliğimizi, beraberliğimizi asla bozmamaktır.
Bulgaristan Cumhuriyeti'nde burayı vatan olarak kendine edinmiş ama Türk kimliğiyle burada özgürce hiçbir etnik kimlik ayrışması ve din, dil, ırk ayrışması olmadan burada yaşam hakkını, mücadelesini özgürlükleri için vermiş bir grup, o kahramanlar, o cesur insanlar, o inançlı, o kararlı insanlar hak ve özgürlükleri adına tabii ki mücadeleyi demokratik alanda sürdürmek adına bir hareketi başlatıp sonra da bir siyasi partiye dönüşerek o birlik beraberliği, sağcısı solcusu değil ama dini ve diliyle bu ülkede onurlu bir yurttaşı olarak yaşayabilmek adına verdikleri mücadelede işte bugüne kadar birlik beraberlik içerisinde gelinmiş. Burası şehit, şehidimizi Türkan Bebeği anma meydanı. Burada onlara olan borcumuzu ödemek için buradayız. Onların bizlere bıraktığı bu coğrafyayı, bu toprakları, bu değerleri korumak, kollamak, yaşatmak için buradayız. Olayın siyasi boyutuna girmeyeceğim ama ne olur ve ne olur. İki şey için yüreğim yanıyor. Birincisi o şehitlerimiz için tabii ki ve o şehitlerimizin bizlere, bizlerden beklediği birlik ve beraberlik ruhunu yaşatamıyor olmamızdan dolayı ve ikincisi de aramıza nifak tohumlarının serpilip Türkiye Cumhuriyeti'ndeki siyasetin alet edilmesinden yüreğim kana alıyor, yüreğim yanıyor. Bizim burada oluşumuz, burada varlık nedenimiz sizlerin yanında olmak, sizlere destek vermek, sizlere güç vermek, sizlere moral vermek, bu ülkenin birer onurlu yurttaşı olarak yaşamlarınızın devamı için sizlere her türlü desteği vermekti. Buna izin vermeyelim, buna izin verdirtmeyelim. Hepimiz biriz, hepimiz kardeşiz. Bu birlik ve beraberliğimizi asla ve kat'a bozmayalım diyorum. Hepinize bir kez daha sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Şehitlerimizi bir kez daha rahmetle, şükranla, minnetle anıyorum. Bütün gazilerimize bir kez daha sağlıklı, güzel, huzurlu günler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Давам думата.